Buradaki amacımız Büyükşehir Belediye Başkan adayımızı sizlerle tanıştırmak, bir araya getirmek.
Eğitimim makine mühendisliği. Ee, ama makine mühendisliği okurken e, işletme ekonomisi hocamın e, bir şekilde beni çağırıp konuşmasıyla işletme master'ı bitirdim İstanbul Üniversitesi. Sonra iş hayatı, otuz sene dünyanın en büyük e, enerji şirketlerinin birinde bir teklifle, biraz da ısrarla kendimi Londra'da buldum. Sonra yani on iki senesi e, o şirketin Türkiye şirketinde, sonraki on sekiz senesi de uluslararası görevlerle uluslararası geçti. Ee, bir davet aldım Harvard Üniversitesi'nden, ileri liderlik girişimi icat ettik dediler, kurduk. İlgilenir misiniz? Şimdi içinde hem Harvard kelimesi geçince hem ileri <laughs> liderlik kelimesi geçince bakalım neymiş bu dedim. İlgilendim. Akademi üyesiyim. Bildiğiniz klasik belediye seçimi, belediye adayı, belediye ezberlerini unutun. Benim projem Hatay'ı tarihi dokusunu muhafaza ederek, yani kısa vadem benim önce insanca yaşamı. Arkadaşlar önce insan, tamam mı? Önce insan. Benim hemşerilerim, altını çizdim tekrardan, insani olmayan şartlarda yaşıyor. Önce o koşulların sağlanması birinci önceliğim.